bin dokuz yüz otuz yedi model Mibzer. Şanzımanı, seri numarası, dişileri faal, yaylar faal, çekili, tek tarafı devre dışı bırakabiliyor. seksen altı yıldır sapasağlam. Demir tekerlekler, şaseler sapasağlam. Arpa buğdaya göre ayrı ayrı ayarlanıyor. Sadece buradaki kazanı tamir olacak. Tekrar faaliyete geçecek.
Oğlum bunun hepsi kuru bilya. Hiç klasörlük yok mu?
Hiç bilmiyorum ki bilyası nedir? Bilya mıdır, burç mudur?
Burç burç. Allah
O dönemde bilye kullanılıyor muydu?
yok. Klasörlük yok. Yani görünürde. En azından bir yağ lekesi olması lazım. Burç burç hep burç.
Burçtur. Klasörlük var bak burada.
Hani?
Bak burada var.
He.
Burada da var. Orada da var.
Bu da. Tamam var.
Teker, tekerde, tekerin var, var, var. Bak içlerde var. Ha, bilye veya burç olabilir ama yağlı neticede.
Tamam.
Şanzımanın kulağında var. Başka yerlerde yok sanki. Göremedim.
Yapmışlar. Ne malıydı acaba bu?
İşte burada yazıyor işte.
Yazıyor da orada ne malı olduğunu yazmıyor ki.
Apatik yazıyor. Silinmiş artık.
seksen altı yılda insanı ölüyor ya. Daha ne olsun.